Gözden ırak olunca gönülden de ırak olur sanıyorsun ya. Aslında öyle de oluyor. O çok eski bir sevdaydı. Bitti diyorsun. Varla yok arası hatırlamıyorum bile diyorsun. Unuttum sanıyorsun. Ama biri yanından geçerken onun gibi gülüyor. Onun gibi bakıyor. Onun gibi gülüyor. Bütün unuttukların boşa gidiyor. Bütün unuttukların boşa gidiyor. Seni tekrar yazabilecek kadar gücüm yok veda ama hoş geldin. Hiç sevmediğimi düşünürdün her zaman. Bu yüzden mi boş verdin? Çok yere düştüm kalkamadım. Sen yanımda olsan kosterdin. Sana verecek bir kalbim kalmadı üzgünüm ellerim boş geldim. Gittiğin o günde kalmışım hala. Sen dizlerimde dermandın. Tekrardan sana geliyorum aç kalbini bana orada bir yer var mı? Herkes sağ çıkabilmiş bu bataklıktan geriye bir ben kaldım Bir tek seninle konuşamadım ama bütün kağıtlara dert yandım Aramızı ördüğü duvarlardan çiçekler açıyor görmen gerek Sana anlatacak çok şeyim var ama her şeyden önce dönmen gerek Dünya sandığın kadar masum değil masallarda adil kazanır Seni sensizken çok anlattım ama eğer gelirsen tarih yazarım Şu insanlar acıyorlar gibi bakıyorlar bana ben yıpranmışım Zarar vermişiz sevgimize seni kendimden bile kıskanmışım Yazdıklarım hiç geri getirmemiş nefret etmişim Hızlanmışım Mayıs ayının yağmurları yağıyor Yine kendi başıma hızlanmışım İçimde herkesten karanlığım Uzaklaş gökyüzü ekme siyahtan Fotoğraflarını yaktım dedim ama kendimi yakarım Resmini yakmam Çok sarhoştum yalan söyledim Belki de bunlar nefsi müdafam Gel yeniden başlayalım Defterler kapanmış eski bu dava Bildiğiniz o güzel günleri Hiç yaşanmamış sayacaklar Yalandan bir bez parçasıyla açtıkları yaraları saracaklar Sevgiyi bir kaşıkla veriyorken Kepçesiyle geri alacaklar Güzel seven bütün insanlar yine yanlış kalplere kanacaklar Yazdığın mektuba attım dedim Seninle bir daha olmaz dedim İçimde herkesten karanlığım uzaklaş hasret bunaltır dedim Açılmış beyaz sayfalar kadar temizsin üstünü kirletemedim Aynı filmi tekrar izlemeyecektim kalbime söz dinletemedim Benim hayallerim çok kırıldı gel Ömrümüzde yalan olsun Yeter ki ahirette karşıma çık geçtiyse hakkım aram olsun Yıllar çok şey değiştirebilir yazdıklarında silinebilirmiş Bazen kalmayı çok istesem bile yüzüne bakmadan gidilebilir miyiz? Altı yıl önceye geri dönebilsek keşke tam o günler huzuru taktım İnsana aşk değil gurur yakarmış ne garip ben gururu yaktım İnan ki olmayışın bile sorun değil ben seni sensizken sevdim Eskisinden daha hareketliyim ama mevzu sen olunca duruldum artık Sana gözyaşıyla gelenler elbet bir tebessümle gidecekler İz kalmadığını Lakin bütün odalara silecekler Belki de son kez yazıyorum artık Sana bahsedemem yorulduğumdan Kalbimde bir sislik varmış Minik ellerinin soğukluğundan Gelin başın gözün üstündeyken Nasıl oralardan düşebiliyorsun Seni kendinden daha çok seven bir kalbim var Ama üzebiliyorsun İnsanlar bazen nefes alıp verirken bile ölebiliyormuş Ben yanıp yanıp kül olmuşum sen En azından gülebiliyorsun Tanrımdan tek dileğim yedinci kez yazdırmasın artık bunu Eski onur arayanlar varsa eğer yerinde bir yangın bulur Geceden çok sallanmışız o yüzden bakışlar baygın durur Sen sevgimizden harcarsın zaten ceplerinde kalsın gurur